Ha, aa, bir dakika abi. Ha ha, gördüm abi, bir dakika buradaymış. Hemen vereyim ben kendisine. Eh, Baran, sağ telefon var.
Bana mı?
He.
Senden niye arıyorlar ki ne?
Sürekli benim telefonumu kullandığın için olabilir mi acaba?
<laughs> Doğru deyin, sağ ol abla. Alo buyurun, ben Baran Duran.
Baran, benim ben. Boran Ağa. Nasılsın yeğenim, iyisin?
Vay iyiyim iyiyim Baran elhamdülillah. Sen nasılsın, iyisin inşallah.
Çok şükür yeğenim, çok şükür. Lafı fazla uzatmayacağım. Sana bir işimiz düştü.
Emrin başımla beraber, buyur ammo.
Şimdi biz hayırlı bir iş için Kalender Ağa'yla görüşecektik de... önceden seninle bir haber salayım dedim.
Hayırlı bir iş derken ha?
Hayırlı iş derken ha?
Kalender Ağa'nın kızını isteyeceğiz.
Ne? Kızını? Kalender Ağa'nın kızını.
Beni mi istiyorlarmış?
Ya onun kızı yok ki.
He, kız kardeşi var.
He, bacısı var. Siz en iyisi gelin onu isteyin.
Yani beni mi isteyeceklermiş?
Allah'ıma Kur'an'ıma bacı bacı değil. Subhanallah, Çin prensesi. Hatta sen de Çin prensesi, ben deyim Hint prensesi.
Allah Allah. Türkmen'den mi bahsediyorsun lan sen?
Heh, tam üstüne bastın ammo.
De git. Ne yapacağız o kaluğu?
Kalok derken?
Kaluk derken sen bana mı kaluk deyin?
Evde kaluk işte. Ben bilmiyor muyum sanki? Biz Şirin'e geleceğiz, Şirin'e.
Şirin'e mi geleceksiniz?
Şirin'e mi geliyorlarmış? Oynak.
He, oynak Şirin. O kız oynak oynak, size gelmez o ammo. Allah'ıma Kur'an'ıma sağa sola ayrı oynuyor onun. <laughs> Ya lanet gitsin puh, onun adına.
E öyle dedin ki Baran. Neyini gördün kızın?
Çok şeyini gördüm. Şey, çıktığını gördüm onun. Çık, onun çıktığı var.
Ho, bu devirde çıktığı olmayan kız mı var? Sen merak etme yeğenim. Onun çıktığını çıktığı yere göndermesini biliriz biz.
Hop hop. Ağır ol ammo. Sen kimi nereye gönderin ya?
Sana ne oluyor lan? İstediğimi istediğim yere gönderirim ben.
Doğru deyin, gönderin. Yani gerek yok diye ben dedim.
Orasını ben bilirim. Sen şimdi Kalender Ağa'ya fısılda. Geldiğimizde bir yanlışlık olmasın.
Hayatta olmaz. Mümkün değil.
Nedenmiş o?
Yani o iş her türlü yanlış olur ondan.
Ha yanlış olmuş yani, öyle mi? Şimdi Şirin'i değil de benim isteyecek demiş. Yanlış anlaşılmam olmuş diyeyim yani.
Baran, biz nasıl onlara Nazgül'ü verdiysek onlar da kızlarını bize verecekler. O kadar. Hem sonra koskoca Boran Ağa'nın aşiretine kim yanlış yapabilir ki? Haftaya gelip kızı isteyeceğiz, o kadar.
Ya oğlum söylesene ne olmuş? Yanlış anlaşılma olmuş öyle değil mi? Şirin'i değil yani, Şirin'in yerine gelip ben isteyecek demiş. Yalnız bana bunu birden söyleme. Ben kalpten giderim, heyecan yaparım. Bende panik atak var, ne olursun oğlum. Yavaş yavaş söyle, benim isteyeceklermiş.
Bir bu eksikti.
Ya Rab, sen beni neyle sınıyorsun?